Şu, çocuklar sınıfa yeni birisi geldi. Gel Ela.
Ela'nıza
Hocam ben Ela. on beş yaşındayım ve bu sınıfa geldim. Hoş geldin, hoş geldin. Çocuğum bu arada senin sınıfı düş. Hocam niye ben pardon burada şu gerizekalı varken, şu gerizekalı varken, şu gerizekalı varken, öbür gerizekalılar varken ya ben çocuğum düzgün konuş bir de çık sınıftan. Hocam ya hemen beni çıkart. Bu arada çocuğum neydi okul çıkışında bu bu kuaretini değil, kuaretini değiştir. Tamam hocam. Neyse. Dersi anlatır, dersi anlatır.
Hocam biz ne öğreneceğiz? Hocam ne öğreneceğiz?
Çocuklar dersimiz bitti.
Zaten gece oldu. Nasıl şey yapalım ya? Hadi abla gel. Gel klavye.
Bekle geliyorum.
Oğlum. Ben bir bardak su içeceğim. Yürü ha. Bardak nerede? Tövbe.
Nam nam çok güzel şeyler var. İçecek içmez. İçsem. Oh çok güzel. Neyse gideyim artık. Oy. Lezzetli.
Hepsini yiyeceğim.
Hepsini yiyeceğim. Verin bana.
Yam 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 yam.
Verin. Yam yam.
Oh. Oh. Uy.
Neyse yeter bu kadar.
Hem uyuyamayacağım, kilo aldım. Biraz söyleyeyim şeye. Ablama söyleyeyim ya sonra.
Efendim.
Abla ben kilo aldım.
Aferin.
<laughs> Ya hayır.
Geç. Geç spor yapıyoruz.
<laughs> Trambolin, tramboline atlayayım. Evet. Rina.
Bir şey söyleyeyim. Sabah oldu. Zayıflamışsın zaten. Okulda tatil şimdi bugün.
Bugün tatil mi? Ben spor yapayım o zaman.
Gel.
Boing dur lan.
Kardeşim bak seni bir daha almam yanıma.
Fotoğraf çekinelim mi?
Hayır. Üstümü değiştirmeye gidiyorum ben. Zaten sen de değiştirirsin.
Hocam ya.
Normal yapacağım.
Evet yapayım mı ben normal bir.
Hı.
Dursana kardeşim.
Ha, buradan mı giyeceğiz?
Ha, dur. Burası şey.
Çanta burası. Buradan mı giyeceğim? Ben bunu giyeceğim. Hayır, hayır ben kalın bir şey giyeceğim. Tamam bu da iyi.
Ben de üstümü örtecek. Çekilsene kardeşim. Dur ben buldum.
Tamam iyi. Tövbe yarabbim. Ne? Ne yapalım?
Temizlikçi nerede? Temizlikçi nerede? Temizlikçi bulacağım.
Ne yapalım dışarıda?
Temizlikçi arıyoruz. Tamam hanımefendi.
Hadi gel. Hadi gel.
Dışarıya çıkacağız sanıyorum.
Tövbe yarabbim.
Geldik. Ben oturuyorum. Aa bu ne? Allah. Gelsene kardeşim.
Herhalde bir tane bir yer görmüştüm bir keresinde. Şurasını açıyoruz.
Şurası. Aa.
Üçgen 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 diye.
Aa bu. Aa bu anahtar da. Kardeşim en sevdiğin yer. Kardeşim iyi ki buraya gelmişiz.
Hadi. Burada yemek yiyelim.
Bitirdin kardeşim ben de.
Tamam yeter. Hani yine kilo alacağız.
Ben almam sen değil.
He alırım bu arada.
Yeter kardeşim götürdün.
Sürü yedim ya.
Dur dur dur. Çilek ya.
Karnım şişti. Ya bunu yersen karnım ağrıyacak.
Yo zayıflarsın ki.
Yemeyeceğim. Hayır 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 karnım ağrıyor.
Ben gidiyorum kardeşim hadi. Kardeşim ne yap? Hadi ben gidiyorum.
Hadi oynayalım. Bırakma lan beni.
Kardeşim seni en sevdiğim yere getirdim gel.
Ben bunu alacağım da.
Gel ya.
Biraz kilo alalım öyle şey. Çok mu acı?
Yapıyor.
Dur yiyeyim. Dur.
Yemek aç.
<laughs> Çok acı.
Kaç gündür benden bir şey almıyorlar ya.
Çok acı.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şu kaç lira? Hepsi kırk lira. Hepsini alıyorum. Market tümden alıyorum hatta.
Tatlı.
Gerçekten mi?
Düşeceğim sana.
Sizi bana Allah gönderdi. Ne oldu? Kaç gündür birisi gelmiyor.
Niye?
Gerçekten? Gerçekten mi? Evet. Evet. Biz tümden satın alıyoruz. Tamam. Hemen hazırlayayım. Dükkanı dedim yani. Hazırlamama hiç gerek yok. Hazırlamama da gerek yok. Bay bay, dükkan sizindir. Dur bir dakika, para verme. Hayır, bu kadar çok şey neden alıyorsunuz?
Çünkü biz zenginiz.
Teşekkürler, bay bay. Yiyeceğim her şeyi.
Çok acı. Eee, acı. Kilo alacağım.
Ya yeter.
Kilo aldı.
Abla anam. Hadi gideceğiz.
Aa, satalım.
Gidiyoruz hadi.
Bir boru. Bir boru ver bana.
Ben gidiyorum kardeşim. Kardeşim yanlışlıkla attım ya. Bay bay. Bay bay.